Merhaba bugün siz arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Troll Obby oynuyoruz. Yalnız abo düştüm. Bak buraya kadar gelmiştim. Çok troll ha. Bu ne biçim trollük. Arkaya gideyim. Bakın şimdi şuralarda kesin yokmuş. Bunda da dur. Şuraya bak. Ya siyahların altı boşmuş. Bakın. Çok troll ha. Abicim biraz trollükten çekilsek mi? Tamam. Şeyi severim de trolü. Bu kadarını da sevmem artık. Bu ne? Ah, aklıma bir şey geldi. <laughs> Buraya ne? Ya şurada kesin değil mi? Ya kandırıldım. Kandırıkçılar. Geçemiyorum. Ha, değmeyecek. Hadi be, değdi. Arkadaşlar buraya geçip geliyorum. Çok sinirimi bozdu. Arkadaşlar geçtim geldim. Yalnız çok zordu ya. Bu da. Bu da. Bu da troll. Çok trollendim orada. Göstereyim mi? Şu yanlardan geçecekmişiz. Ya ben sen ne kadar... Oğlum bunu geçmek imkansız. Durun. Bakalım buralarda gizli geçit var mıyım? Yok. Cidden troll. Nasıl geçeceksiniz? Aa böyleymiş. Boşuna uğraştım. Aa bu. Aa, o neymiş? Troll adeta ya. Kesin.
Bu kadar kolaymış. Burada kaldım. Anladım oradan ya. Yok değilmiş. Bunu da çözüp geliyorum ya. Bu ne biçim şey. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Şu çok trollmüş. Şuradan geçecekmişiz. Şu siyah deyince ölüyorsun. Aa, run diyor. Run. Dırer. Oo, şöyle de geçebilirim. Bakayım yanlarda gizli geçitler var mı? Birinde yok. He, bu troll değilmiş. Tamam, ben de şöyle atlay atlay. Ya kardeş. Cidden troll müsün ne? Böyle de geçerim. Bak. Bunu çözüp geliyorum ya. Arkadaşlar mantığını çözüp geldim. Mantığı. Ya oğlum ya, boşuna konuşuyormuşum. Neyse arkadaşlar. Şimdi de şöyle geçeceğiz. Değil mi? Bu kadar kolay troll. O neydi ya? Ya. Orayı nasıl geçeceğiz? Bak şöyle de görünüyormuş. Geldik. Görünmez. Abo, savaşa mı geldik be? Savaşa geldik. Bu kadar da troll olmaz ya arkadaş. Çok az kalmıştı.
Abo, kırmızı oldum. Buradan da ayarlayabilirsin. Hangi renk istiyorsanız. Çılgın kediler. Gel. Ne oldu? Prolar taktiği. İçinden geçtim. Ha. Trollüm ben. Oha, tek atıyor. Aha. Ne oldu? Nope. Canımı doldurdum. <laughs> Ya şurada canımı dolduruyor. Latte. Latte kahve. Hadi bakayım, canımı doldurabiliyorum. Hadi bakayım. Şu an. Oo. Görmüyor musun adamı? Saldıramıyor ki.
I want, I want, I want. <laughs> Adam kayboldu. Aa, şirin kediler. Ya bu Robux'lu. Bu da. Bu da. Arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar, bu gerçekten troll bir hobi. Benim de bu kadar trollenmeye hakkım yok. Baksana. Biraz durgun bir video oldu. Ama bu kadar trollenmeye de hakkım yok. Bu ne? Troll derken ciddiymiş. Ah. Arkadaşlar. Bu kadar trollenmeye hakkım yok. Hem de burayı nasıl geçtin? Oh. Nasıl geçtin onu kanka?
Bana da anlat ne olur. Şöyle yapacağız. Aa, geçtim. Tamam arkadaşlar. Aa, şurada bir şey yok değil mi? Varmış. Ölüm varmış. Zıplayamadım. Arkadaşlar, bu ne biçim parkur diyorum. Aa, bir şey var. Aa, bu varmış. Kanki. Kankalar iyi de. Şöyle. Arkadaşlar, çok canım sıkıldı. Başka bölümünü de çekerim. Hadi bay bay arkadaşlar. Zaten bu duruyor. Bay bay. Aa, dur, olmadı. Bay bay.